İngiliz zarafeti ve romantik komedinin mükemmel birleşimi. Aşk, hayat ve beklenmedik anlar. Savaş yorgunu Viyana'nın gri sokaklarında ihanet ve gerilim dolu bir dedektif hikayesi. Çölün ateşli ruhuna sahip bir adamın epik ve görsel bir şaheserdeki destansı yolculuğu. Venedik'in sisli kanallarında gezinen, kayıp ve psikolojik korkunun rahatsız edici bir başyapıtı. Huzurlu bir ada topluluğunun sıra dışı geleneklerine dair ürpertici ve unutulmaz bir folk horror hikayesi. Genç bir gangsterin suç dünyasının tehlikeli sokaklarında geçen karanlık bir gerilim öyküsü. İki atletin inanç ve azmin gücüyle bin dokuz yüz yirmi dört olimpiyatlarına uzanan ilham verici yolculuğu. Laurence Olivier'in yönettiği savaşın trajedisi ve krallığın yükünü anlatan vatansever bir Shakespeare uyarlaması. Londra'nın acımasız gangster dünyasında geçen gerilim dalı bir suç ve ihanet hikayesi. İşçi sınıfı gençliğinin öfkesini ve isyanını anlatan özgün bir İngiliz Angry Young Man filmi. Bir balerinin sanat ve aşk arasında sıkışıp kalan tutkusunun görsel bir şölenle anlatıldığı büyüleyici hikaye. Bir adamın mirasının önündeki sekiz akrabasını ortadan kaldırmaya çalıştığı kara mizah dolu bir komedi. Fakir bir yetim çocuğun gizemli bir haminin yardımıyla yükselişini anlatan unutulmaz bir Dickens uyarlaması. Hitchcock'tan yanlışlıkla bir casusluk planının içine düşen bir adamın soluksuz macerası. İmkansız bir aşk yaşayan iki evli insanın duygusal ve zarif bir şekilde anlatılan hikayesi. Genç Kraliçe ikinci. Elizabeth'in entrikalarla dolu bir dünyada taç giymeye giden iktidar yolculuğu. Duygularını bastıran bir uşağın, geçmişe dönük pişmanlıklarla dolu, sessiz ve hüzünlü bir hikaye. Bir fotoğrafçının kadrajına sızan gerçeküstü gerçekliği keşfettiği, sarsıcı ve kült bir gizem.
İkinci Dünya Savaşı'nda bir adamın hafızasında canlanan yasak ve tutkulu bir aşkın epik öyküsü. Sadece sol ayağını kullanabilen Christy Brown'ın sanatı ve azmiyle dünyaya meydan okuyan olağanüstü hayatı. Şiddet karşıtı bir devrimci olan Mahatma Gandhi'nin bir ulusu özgürlüğe taşıyan ilham verici biyografik destanı. Rus devriminin trajik arka planında doktor ve şair Juri Jivago'nun imkansız aşkını anlatan bir destan. Michael Caine'in kardeşinin ölümünün intikamını almak için acımasız gangster dünyasına dalışını anlatır. Onur, delilik ve savaşın anlamsızlığı üzerine unutulmaz bir epik savaş dramı. Edinburgh'un kenar mahallelerinde bir grup gencin uyuşturucu bağımlılığı içinde kaybolmuş hayatlarının çılgın ve sarsıcı portresi.